Evet, Fokus kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi biraz turizm diyeceğiz. Süleyman Kansu bizimle beraber, Salamis Bay Conti Resort Genel Müdürü. Süleyman Bey, hoş geldiniz. Günaydın.
Hoş bulduk.
Şimdi siz Kıbrıs'tan geliyorsunuz. Biraz hani aslında hani hem orayı konuşacağız hem genel olarak Türkiye'nin işte şu an itibariyle turizm dinamiklerini ele almaya çalışacağız.
Evet.
Öncelikle sezon nasıl geçiyor? Otel doluluk oranları bize neyi gösteriyor? Nasıl bir tablo çizersiniz acaba?
Tabii şimdi bardağın dolu tarafından bakmak gerekirse turizm iyi geçiyor. Esasında bazı sıkıntılar olmakla birlikte turizm en azından ülkeye katkı koymaya devam ediyor. Şu an için bazı sıkıntılarla birlikte kötü geçmiyor.
Evet, şimdi bardağın dolu tarafı güzel dediniz, iyi geçiyor dediniz ama bazı sıkıntılar var dediniz. O da bize bardağın boş tarafını gösteriyor.
Evet.
Nasıl sıkıntılar bunlar?
Şimdi tabii ki turizm her sene kendini geliştirebilen ve sürdürülebilir olması gereken bir sektör. Bununla birlikte tabii ki dünyadaki ekonomik koşullar ve diğer koşullardan etkilenen bir sektör haline gelir ister istemez. Ama tabii ki adamızın güzellikleri özellikle Kıbrıs'ta denizi, kumu, güneşi ve bakir alanları bizi biraz farklı kılıyor. Bundan dolayıdır ki özellikle Türkiye pazarından ve Avrupa pazarından istenilen sayılar olmasa bile en azından geleceğe umut bakacak şekilde, bizi heyecanlandıracak şekilde devam ediyor. Ama tabii ki sıkıntılar zaten Türkiye'deki sıkıntılarla birebir aynı sıkıntılar bize de maliyetlerin ciddi şekilde yükselmesi ve maliyetlerin kontrol altına alınamaması turizmcinin için en büyük sıkıntı olarak göze çarpıyor. Çünkü maliyetleri aşağı çekemediğiniz zaman ister istemez dünyadaki rekabet koşulları da ortadan biraz kalkıyor. Bununla ilgili Kıbrıs'ta uygulanan tabii ambargolar. Biz ciddi ambargo altındayız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Bununla birlikte Türkiye Cumhuriyeti Devleti özellikle havalanı ve altyapıda bizi ciddi şekilde destekliyor. Buradan da gerçekten Türkiye Cumhuriyeti'ne ben teşekkür ederim ki altyapı ve özellikle Ercan Havalimanı uluslararası bir alanda çok büyük bir havaalanı oldu. Fakat burada tabii ki bizim tanınmayış olmamızdan dolayı oraya Avrupa'dan gelen uçaklar gelemiyor. Bu yüzden de o Ercan'ı öne çıkaracak önlemler almamız gerekir ki Avrupa'daki turist sayımızı artırabilelim. Bizdeki en büyük sıkıntı Avrupa'daki turisti ülkemize rahat getirememektir. Bununla da ilgili en önemli husus uçak olarak önümüze çıkıyor. Ercan bugün ciddi anlamda güzel bir havalimanı oldu ama burada uluslararası bayrak taşıyan havayolları gelmediği için burada geçmiş yıllarda yapılan bu teşviklendirme ve Avrupa pazarındaki tur operatörlerini ekonomik anlamda dünyayla savaşabilecek bir, dünyayla yarışabilecek bir paket fiyatının çıkmasında çok önemli rol taşıyordu teşviklendirme sistemi.
Evet.
Nasıl geçmiş yıllarda Türkiye'mizde bir kriz olduğu zaman nasıl buradaki Turizm Bakanlığı hemen Rusya ile ilgili veya başka bir yerdeki profilde bir sıkıntı olduğu zaman orada bir teşviklendirme protokolü uyguluyorsa bizde de ülkemize direkt uçuş olmadığı için orada da ciddi bir maliyet söz konusu. Bu maliyetin tur operatörünün paketinde düşebilecek boyutta maliyetlere yansıtılması gerekir.
Evet.
Bizim için en büyük sıkıntı Ercan yapıldı. Ercan'a uçakların seferlerin artırılması ve oranın cazip hale getirilmesi.
Evet, şimdi bu konuyla alakalı da aslında bir çalışma var. O da AJet'in KKTC ile fix fiyat uygulaması konusunda anlaşmaya varmak üzere olduğu.
Hı hı.
Bunu biraz açalım mı? Yani bölge otellerini mesela olumlu etkilemesi bekleniyor mu? Yoksa sizin beklentiniz bundan da daha fazla anlaşmalar yapılması yönünde mi?
Şimdi tabii ki bizde bakıldığı zaman Türkiye zaten Kıbrıs zaten Türkiye'nin bir parçası. Yani oradaki her şey burada da var. Dolayısıyla buradaki özellikle Türkiye'deki gelen misafirlerimizin aynı şekilde adamıza kolay ulaşabilmesi gerekir ki biz de aynı şekilde Kıbrıs'ta yaşayan vatandaşların da Türkiye'ye kolay ulaşabilmesi gerekir. Bu ulaşım sağlanırsa hem paramız içeride kalır hem ekonomimiz daha ciddi şekilde büyür. Burada AJet'le yapılan protokol işte günde iki sefer işte Sabiha Gökçen'den özel fiyatlar, tavan fiyatları açıkladı devlet. Bu bir başlangıç olarak çok önemli ve çok iyi bir şeydir. Çünkü uçak fiyatları biliyorsunuz ki rekabet koşullarında istediğimiz seviyelere inemiyordu. Bu bizim diğer illere de İzmir, işte Diyarbakır ve Türkiye'mizin diğer illerine de dağıtılması gerekir ki bunun sürdürülebilir ve her noktada ulaşılabilir olsun.
Evet, şimdi biraz turizm sektörünün geneline bakalım. Şimdi biraz önce hani bardağın o boş kısmına bakarken maliyet baskısından bahsettiniz.
Hı hı.
Bir taraftan da mesela işte Türkiye'deki otellerde de hani genel olarak otellerde şöyle bir algı vardı. Yani bir kere biz fiyatı indirirsek bir daha çıkaramayız. Dolayısıyla biz yüksek tutmaya devam edelim.
Hı hı.
Ama bu da sizin de dikkat çekmiş olduğunuz üzere rekabet avantajını çok ciddi anlamda baskılayan bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Oradaki yani dengelenme sizce nasıl olacak? Şu anki hani bu sezonun dinamiklerine bakarak neler söylersiniz acaba? Daha iyi bekler miydiniz yani bu sezonun daha iyi geçmesini?
Şimdi mutlaka daha iyi beklerdik. Çünkü şunu söyleyeyim. Biz eskiden ilk turizme başladığımız zaman bize şunu öğretirlerdi.
Bir sepete aynı yumurtaları koymayın derlerdi. Şimdi Türkiye ve bizdeki de pazar paylarına baktığımız zaman işte Kıbrıs'ta mesela Rusya pazarı yok ama Türkiye'de Rusya pazarı var.
Evet.
Dolayısıyla işte Rusya pazarı, Orta Doğu pazarı, Avrupa pazarı, iç pazar veya Türkiye pazarı olarak ayrılır. Türkiye'de de bu birebir benzerdir. İşte Türkiye pazarı, Rusya pazarı, BDT pazarı, Avrupa pazarı gibi sıralanıyor. Bizde herhangi bir pazarda bir kriz olduğu zaman otelcilikte o kriz olan pazarın yerine alternatif pazarlar üretirdik. Fakat dünyadaki koşullar o hale geldi ki özellikle bizim çok sevmediğimiz işte savaş, salgın gibi sıkıntılar turizmi direkt etkileyen noktalardır. Şimdi Rusya pazarında sıkıntılar var. Diğer taraftan BDT pazarında sıkıntılar var. Avrupa pazarında kendi içsel ekonomik sıkıntılar var. İç pazarda ona göre bazı sıkıntılar var. Bu sefer otelcinin karlılığını, daha doğrusu bir pazardaki zararını kapatacak daha karlı pazar bulma şansının bu sezon olmadığını görürüz. Bu da ciddi anlamda bir sıkıntıdır. Burada da iş gelir dayanır ki maliyetlere, çünkü fiyatı arttırdığınız zaman talep düşer. Talep düştüğü zaman da bir otelcinin bilmesi gereken en önemli husus yüksek oda maliyetidir. Yüksek sezonda siz bir odanızı boş bıraktığınız zaman orada ciddi bir maliyet oluşur. Bunu yapamadığınız zaman iş maliyetlere gelir. Maliyetleri de çok aşağı çekemezsiniz çünkü kalitenin ödün verirsiniz. O zaman da gelecek sezonlardaki misafir memnuniyetini aşağı çekmiş olursunuz. Dönüyor otelci bu sefer karlılığı aşağı çekmeye. Zaten öyle bir beklentileri de yok insanların. Yani yüksek bir karla çalışmıyor zaten otelcilik. En azından otelini iyi tutmak, önümüzdeki sezonlara kendini hazırlayıp iyi kaliteli bir ürünü ortaya çıkarmak için var gücüyle çalışıyor. Ama bizim ülkemiz hem Türkiye hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti özel bir konumdadır Akdeniz'de. Bundan dolayıdır ki her zaman talep var. Önemli olan talebin getirisini iyi sağlamak.
Evet, şimdi hani Türkiye'nin avantajı bir de bu hani adalara özellikle vizenin kalkmasıyla beraber, hani günlük vize alınmasıyla beraber Yunanistan oldu.
Hı hı.
Ama sizin için de biraz böyle hani Rum kesimine sanıyorum gidiyor oradaki vatandaşlar. Oradaki sizin hani fiyat avantajı biraz daha hani avantajlı ise eğer nasıl etkiliyor sizin dinamiklerinizi?
Şimdi şöyle bilmek lazım. Bizler bugün ülkemizi seven insanlarız. Bizim buradaki en büyük düşüncemiz şudur. Biz paramızı ne kadar dışarıya kaçırmazsak, ne kadar dışarıdan dövizi ülkemize sokarsak o kadar başarılı oluruz. Bizim zaten ana hedefimiz bu. Çünkü biz artık şunu gördük. Bireysel kurtuluşun yerine toplumsal kurtuluşun özellikle ekonomik alanda çok daha önemli olduğunu görüyoruz. Bununla birlikte artık bazı şeylerin devlet politikası haline gelmesi gerekir. Burada da üretimi artıracak, insanları rekabette bizi öne çıkaracak durumların ortaya çıkması gerekir. Bunlarla ilgili biz üretimde nedir en önemli durum? İnsan gücü. Şimdi bakıldığı zaman insan gücünün olduğu maliyetlerin insan gücü olarak arttığı noktada bizim bunları aşağı çekmemiz gerekir. Tabii ki burada da tabii iş gelir dayanır insanların geçim kaynağının, çünkü asgari ücretli geçiniyor insanlar veya asgari ücretin bir üstünü alıyor. Dolayısıyla bu iş gücü dediğimiz maliyet de aşağı çektiğiniz zaman bu sefer insanlar mutsuz olur. Demek ki hem üreticiyi, hem turizmciyi, hem çalışanı ortak noktada buluşturmak gerekir. Bunun da sağlanmasının en önemli noktası da üretimdir. Çünkü halkı nokta kendi başına bıraktığınız zaman doğaldır halk ucuz olana gider.
Evet.
Yani bu çünkü artık biz dünyaya açıldık ve bu dünyada da insanlar alternatif kendine daha uygun koşulları, oluşan koşullara gider. Bu ekonomide bu iş böyledir. Sizin ancak kendi ekonomik koşullarınızı hem dünyaya hem kendi vatandaşlarımıza uygun hale getirmemiz gerekir. Bununla da ilgili en önemli nokta üretimden geçer. Bununla ilgili zaten bildiğim kadarıyla hem ülkemizde hem burada da çalışmalar yapılıyor. İnşallah dediğim gibi bu üretimi artıracak noktalar gider.
Evet.
Ama insanları oraya gönderen sebebi bulmak gerekir.
Evet.
Ama ben bir turizmci olarak hem Türkiye'nin hem de Kuzey Türk Cumhuriyeti'nin diğer destinasyonlardan çok farklı, çok daha cazibe merkezi olduğunu görüyorum.
Evet. Evet, çok çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için. Salamis Bay Conti Resort Genel Müdürü Süleyman Kansu bizimle beraberdi.